Herkese merhabalar. Kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sıcak bir Kaliforniya sabahından herkese selamlar. Evet, kaktüslerimiz çiçekte. Her birisi tonlarca tomurcuğumuz var maşallah, şuraya bakın. Bu da çiçeğimiz. Evet, bu kendi çapında yavaş yavaş, çok hızlı olmadan ve bunun çok da hızlı olmasını, büyümesini istemiyorum. Ay, alttaki otu koparmaya çalıştım ama o biraz imkansız gibi görünüyor. Evet, bu arada ee, burada bir tane benim farklı bir krasulam vardı. Acaba o orada boğuldu, öldü mü? Wow. Evet, şu kal Evet, bu kalançonun burada böyle olmasına gerek yok. Bence burası temizlenebilir. Pek öyle. Sadece önce bir şuraya bakmam lazım. Aşağıda boğulan bir şey var mı? Ben onu almış mıyım? Galiba almışım. Neyse, orayı başka bir güne bırakacağım. Çünkü şimdi sabahın güneşin altında orada durmak istemiyorum. Epey zamandır şu garibanım gözüme e, çarpıyor. Bunun kökler mökler gitmiş. Bu nasıl zaten burada? Ha yok, şunun kökü okey. Kökü okey ama tamamen buradan alalım. Çok da okey sayılmıyor kökü. Bunu güzel bir başka saksıya dikeyim. Saksıya diktiklerimden de buraya getirip dikebilirim. Yani <clears throat> bu dayanır zannedersem diye düşünüyorum. Şu da burada kaybolan gillerden. Aslında bunların da tepelerini alayım. Ay ay ay, bu küba nanesi gerçekten her şeyi içine çekiyor yani. Heh. Şöyle birazcık etrafını açalım. Hı. Bunun içinde eminim kaybolan gostilerim vardır benim. Ya da sökmüşüm, bilemiyorum. Tamam. Ee, şuradan, ay şunun güzelliği. Gölgede bak, geçen iki sene gölgede durdu bu. Gölgedeydi yani, bu değil de e, anneleri diyeyim. Onu oradan e, kaldırdım. Bir kere çiçek açmadı. Bak burada bu sene ilk senesinde çok tatlı bir çiçek. Ve bu öbeğimiz de fena olmadı. Sadece şu Sahara burada büyümeye çalışıyor.
Problem değil, büyümeye çalışsın zaten. Şu krasula üstüne abanabilir. Şu gülün um, uzantılarını, fişeklerini çekeyim. Tamam. Fena olmadı. Yani burada bir tane büyük bir tane türe ihtiyacım var ama e, şu otur olur belki diye diktim. Bakalım şimdilik fena değil bence. Gayet güzel bir öbeğimiz oluşmuş. Şu öbeği de seviyorum. Burada sadece problem olan bu garibanım. Bu büyüyemiyor. Yani norm ikinci senesi. Bak şimdiye kadar bunun kocaman olmuş olması lazım. Ama büyümüyor. Ama burada güzel büyüyen bu. Bak bu sedum her yerde güzel olmuyor. Mesela burada gayet hoş olmuş. Sevdim. Yani yakından bakınca çok toplayacak kuru yaprak var da uzaktan bakınca görünmüyor. Şunun şu orta. Ay söktüm vallahi. Ay. Neyse aşağıdan geldi, ortasını koparmaya çalışıyordum. Bu da bir elinde kamera tutup bir elinde iş yapmanın sonuçları. Evet, şunu da koparacağım. Ee, niye? Çünkü uzamasını istemiyorum. Şunları hepsini gelip alacağım zaten. Onun için birlikte koyalım. Elimde yaprakları atmayayım, uçup gidebilir. Evet, bir de kalançomu geçen budamıştım. Ee, çiçekleri gitti. Güzel oldu. Ee, çiçekleri gidince tabii altını da birazcık toparladık. Bunlar hepsi açıkta kaldılar. Açığa çıktılar daha doğrusu. Korkuyordum acaba ne olacak? Güneş yakar mı falan diye. İyi gibiler. İnşallah alışmışlardır güneşe. Geçen bayağı bir bunların üstü böyle beyaz beyaz leke bir şeyler olmuştu. Korkmuştum hastalandılar diye ama iyiler elhamdülillah. Hı. Güneş iyice bastırdı. Evet, daha fazla burada duramayacağım. Uh-oh. Burada kayboldu. Saharam kayboldu. Sahara buradan çıkması lazım. Şeyler de gitmiş. Evet, alttakiler de. Hmm, hemen acil bir şekilde oradan sökmem lazım. Şu crest şeyi de almam lazım galiba. Fred Ive'ı. Evet, şimdi ben şöyle yapayım.
Evet, nereden başlayayım? Sahara'yı sökmem lazım ama nereye koyacağımı bilemiyorum, ya da dursun. iki üç gün sonra sıcak geçince ıı, alayım ben onu, başka bir yere dikeyim. Çünkü yani hava o kadar sıcak olmayacak sonrasında. Ama şeyi sökeyim, keseyim kristatamızı. Evet, bu aenium deliler gibi her tarafından çiçekler fışkırıyor. Kaplumbağa gibiydi zaten bu. Öbür tarafta da yuvarlak kaktüsümüz vardı. Evet, şöyle bir çökeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Etrafta bir şey çarpmadan şunun okey kökünü görmeye çalışıyorum. Tamam. Evet, bu burada havasız, güneşsiz kalmış. Ama çok güzel bir kristata, yani bunu güzelce bir dikelim. Hatta şöyle yapalım. Gölgeye çekeceğim kendimi. Uf. Evet, onu bir temizleyelim. Sonra da bir ilaç sıkalım. Hı. Bu bir saksılık. Şu uçtan kopartacağım. Gerek yok onun orada olmasına. Arada mini mini kuru yapraklarımız var. Hı. Evet. Herhalde kristataları saksıda barındırsam hepsini daha güzel olacaklar. Böylece hepsini görebilirim. İstediğim yere taşıyabilirim.
Tamam. Evet, şimdi arkada uh, şöyle bir de şu çok güzel oldu ya. Tam istediğim gibi bir, elhamdülillah, Allah'ım bu sene kaybetmek istemiyorum. Ee, kivilerimi. Her sene kivi ve sunburst böyle ha öldüler, ha ölecekler. Gidiyorlar, gittiler. Böyle bir tedirgin oluyorum. İnşallah bu yıl birazcık daha. O yüzden bunu saksıya diktim. Hoş buradan alıp nereye koyarım bilmiyorum ama olsun, en azından alma ihtimalim var. Şimdi bu garibanım da, yani bu çok güzel, bu, bu animi çok seviyorum. Yani renk olarak çok çok güzel. Böyle havrulu hurula da büyümüyor. Ee, çok da büyük değil. Evet, ama şu anda e, legi oldu. Yani e, gövdesi uzadı. <clears throat> O yüzden onları budamam gerekiyor diye düşünüyorum. Aa, bu da ne olmuş? Evet, azıcık güneş kalınca hemen görüyorsunuz. Şeyler bozuldu. <clears throat> Ben bunu şöyle yapayım. Bu boşluğa şunu koyalım. Birkaç gün o dursun. Bunu da vallahi güneşe de çok koymak istemiyorum. Çünkü bu arka gölgeye alışık şu anda. Birden koyarsam yanar. Birkaç gün çok sıcak olacak çünkü. Ee, arka bahçeye kontrollü bir yere götürelim. Bu garibanım ne olmuş? Bunun çiçek böcek toplamış zaten. Şunu da alalım artık. <laughs> Elhamdülillah bu güzel. Yani geçen sene dikmiştim. Ölmekle kalmak arasında gitti geldi falan ama şu anda gayet güzel. Şu Ay. Yaseminler. Evet, biraz elle mi kessem acaba? Bilemedim. Heh, şuna birazcık açılsın. Çok fazla üstüne üstüne geldi her şey. Birazcık şurayı açayım ben olmazsa.
<clears throat> Geçen sene böyle budarken parmağımı kestim. Çok yakın koymuşum. Bayağı bir göçürttüm yani. Tabii Yasemin'in şey işte üstünde süt çıkıyor ya, böyle dikkat etmek gerekiyor. Tam nerelerden uzamış. Ay, geldi vallahi. Çekince bu arası boş kaldı. Şöyle yapalım mı? Şöyle. Sen de böyle gel. Evet. Ay ay ay. Ya bir çok sıcak ya da çok soğuk oluyor bahçede çalışmak için. Kaliforniya havası böyle, ne yapalım, biz de idare ediyoruz. Burro tail'lerimi, Burro tail değil, Donkey tail. İkisini de saksıya aldım. Şu bayağı iyi, mutlu görünüyor. Bunun dibindeki semperyumlarda böyle deliler gibi kol atmaya başladı. Gayet güzel. Şimdi yapmam gerekenlerden bir tanesi de burası. Bunu budamam lazım. Tekrar dikmem lazım. Çünkü tamamen dengesi bozuldu. Kötü oldu artık. Bir de yazın kapının önüne güneş gelmediği için renk hafif yeşile dönmeye başladı. Normalde koyu kırmızıydı. Bu el atmam gerekenlerden bir tanesi ama herhalde bilmiyorum, korkuyor muyum? Geçen sene bunu etrafına dolamıştım.
Aslında hiç fena olmaz. Şu anda buna bir el atsam. Şöyle gölge gölge duralım. Bunu söksem nereye koyarım? Bilmiyorum. Evet, şöyle. Hah. İnanılmaz uzun oldu. Um, muz dizgisi yok. Neydi bunun adı? Fish hook. <clears throat> Yani aynı yere tekrar, neyse şöyle yapacağız herhalde. Bismillahirrahmanirrahim deyip bu zaten kökten geldi. Şöyle yere şey yapalım da burayı ayrıyetten süpürürüz. Zaten kendileri bayağı güzel bir köklenmişler. Dibinden dibinden kesmeyeceğim hepsini ki bu kalan şey tekrar yavrular çıkarsın. <laughs> Evet, bunu da koparttık. Şimdi şöyle yapmak istiyorum. Şu o kadar uzun ki şimdi ben onun ne kadar uzun olduğunu. Herhalde iki metreyi geçkin. Ama şuradan şöyle budayacağım.
Aman Allah'ım, niye çıkmıyor? Anim yaprakları. Bunun içine koyduysam çıkması lazım diye düşünüyorum ama Allah Allah. Evet, çıkaramadık. Ne yapacağız o zaman? Koptu. Ben bunun üstüne herhalde toprak dökmüşüm. Saksının içindeki saksı. Aa, mümkün değil. Evet, o zaman ona göre bir çare düşüneceğiz. Onu oradan sökebilirsem başka yere dikerim. Geri buraya aynen aranjmanı koyabiliriz. Bismillah. Wow. Nasıl bir şey bu ya? Toprak niye gelmiyor anlamadım ki. Allah, hepsini kıracağız. Oh. Evet.
Ha. Bu içindeymiş zaten. Ben bunun içine ayrı bir saksı koydum zannediyorum. Bu saksıymış yani. Hep oturttuğumu düşünüyorum ben bunun içine. O zaman bunu bir güzel toprakla ah, doldurmak gerekecek. Bir de tam kapının önüne yaptık. Bu işi bitirmem lazım yani benim şimdi. Evet, bir yerden toprak bulmam lazım. Saksı toprağa koymak istemiyorum. Yani geçen ev çiçeklerini değiştirmek için bir saksı almıştım. Ee, evet. Yani ne yapayım bilemedim. Şimdi böyle çok fazla birden iş oldu. Bu kadar iş yapmak için çıkmamıştım aslında ben. Yani hele böyle bir işe girişmek istememiştim. Ee, bu saksıyı evet. Bir önce bir toprak bulmam lazım. Evet. Bir. Evet, şimdi şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Bu iki metrelik şeyden, uçlarından böyle kök olan <clears throat> kök olan derken kök çıkarmaya müsait yerlerden biraz koparalım. Sonra da bunu dikeceğim. Gerisini vallahi bilemiyorum. Ben bunu ilk elde etmeye çalıştığımda böyle bir yerlerden küçük kırıntı bir şey bulsam da Allah'ım alsam falan böyle şey yapıyorum. Nerede görmüştüm bunu? Bir alışveriş merkezinin büyük büyük saksılarında. O kadar güzel olmuştu ki böyle kocaman dev gibi aşağı aşağı sarkmışlar. Çok hoşuma gitmişti. Ama ben de bir türlü öyle şey yapamadım. Yani güzel olmadı. Hep böyle bir, gerçi yazın yanıyorlar, ee, şeyde oldukları için.
Nerede? Arka bahçede duvar dibinde olduğu için çoğu yandılar. Şimdi ne kadar koyayım diye bakıyorum. Güzel kuşlar gitti, kargalarımız geldi. Herhalde onlar saatle çıkıyorlar. Evet. Burayı da toparlamış olduk. Birazcık e, ölçümüz küçüldü ama olsun. E, toparlandı. Kafamda onun bir yapma şeyi vardı zaten. Bunu da burada bitirelim inşallah. Geri kalan söktüklerimizi, artanlarımızı onları da ayrı bir e, paylaşım yaparım inşallah. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.